Vücudumu iyi temizlediğime inanıyorum. Toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteriden bir vücut temizlenirse bunun hasta olması için bir sebep kalmaz. Bu kadar net, bu kadar açık. İşte bentonit bu yüzden önemli. Bana sadece ben bunları söyledikten sonra şunu sorabilir herkes, bentoniti tanımayanlar. İki, iki üç şey sorabilir. Bir, bentonit sağlığa zararlı bir tarafı var mı? Bunun yan etkisi var mı diye. Tamam, en doğal hakkı tabii ki bunu soracaklar. Şimdi doğal bentonitin sağlığa zararlı olmadığının tanımını en iyi F D A yapıyor zaten. F D A'nin kendi sayfasına girerseniz GRAS listesi, doğal kullanıcı yani güvenle kullanacak maddeler listesinde bentonit bir numaralı grupta güvenli olarak gösterilmiştir. Bugüne kadar yan etkisi görülmeyen, gelecekte de yan etki beklenmeyen grup. Yani bakın ne diyor? Gelecekte de yan etki beklemiyor. Çünkü bentonit gıdada o kadar çok geniş kullanılıyor ki. Saymakla bitmez yani. O nedenle onu bir kenara koyun. Yan etkisi yok. İki, yani bentonitte e, her bentonit kullanılabilir mi diye sorabilirsiniz. Ya, tabii bentonit o kadar geniş bir madde ki binlerce, yüzlerce çeşit bentonit var. Her madde kullanılabilir. Hayır. Gıda için üretilen maddeler önemli. Bunu da tabii ki izinli ürünlerin çok çok önemi var. Çünkü izinli ürünlerde denetim var. Ee, en azından onlara bağlı kalmak zorundasınız. Ve bu nedenle e, her e, gördüğünüz bentonite sarılmayın diyorum. İzinli Gıda Bakanlığı ya da Sağlık Bakanlığı tarafından izinlendirilmiş ürünleri kullanabilirsiniz. Üç, bana şunu sorabilirsiniz. Ya siz toksin diyorsun, ağır metal diyorsun, radyasyon diyorsun, virüs diyorsun, bakteri diyorsun. Önemli şeyler bunlar. Bunların bilimsel çalışmaları var mı? Ya neye dayanarak söylüyorsun? İşte en güçlü olduğumuz taraf bu. O kadar göğsümüzü gere gere söylüyoruz ki bugün. bin beş yüze yakın çalışma derledim. Daha da vardır benim bulamadığım. Kenara koyduk hepsini. Yeri geldiğinde çıkarıyoruz. Ama yüz tanesini kitabımıza yayınladık. Orada zaten toksinlerle ilgili çalışma bulursunuz çok sayıda. Ağır metalle çok sayıda bulursunuz. Virüslerle bulursunuz. Bakın bentonitte H I V virüsünün, kuş gribinin ve gripin yok edildiğinin bilimsel çalışmasını bulursunuz. Var yani biz kendi sitemizde de yayınladık. Televizyon şeylerde de var. İnternet sitelerine de düştü artık. Sesimiz geliyor mu? Görüntü kayboldu ama.
Geliyor, geliyor Hamit Bey. Ga- gayet net geliyor.
Tamam. Dolayısıyla, dolayısıyla e, bentonitin radyasyon, yani öyle bir çalışma ortaya koyuyorum ki ben bir e, toplantıda, bir radyoaktif e, etkili toplantısında bunu ortaya koydum ben. Ben e, hocalara sordum yani hocam dedim şimdi radyoaktivite bir vücudu etkiledikten sonra tabii ki adenin ve e, D N A ve onun alt birimi adenin parçalanması oluyor. Asıl problem adeninde. Adenin parçalanınca D N A stabil kalamıyor ve mutasyon hücreleri oluşuyor. Kanserin başlangıcının ana nedeni. Peki dedim bu adenin parçalanması durdurulabiliyor mu?
Ben bunu Aziz Sancar'a da çok sormak istedim ama bir araya gelemedik. Aslında bir hocamız bir araya getirecekti. D N A, yani bu adenin parça, ya radyasyona uğramış bir vücuttaki adenin parçalanması durdurulabilir mi bentonitle? Evet, bunun çalışması Amerika'da yapılmış, elimde var yani. Diyor ki o çalışmada ışınlanmış, yani ışın almış bir vücuttaki adenin parçalanması montmorillonit içeren vücutlarda durmakta ve tamirat hızlanmaktadır. Bakın tamirat hızlanmaktadır diyor. Radyasyonla ilgili çok çalışma var da bu en uç olanı. Yani şimdi bunun hakkında ne söyleseniz o kadar az ki.
Evet, çok önemli.
Çünkü yani Allah tabiatta öyle bir ürün yarar, öyle bir şey koymuş ki ya demiş ben size hani der ya dermansız der, der, e, her derdin bir dermanını vermiştir deriz ya.
Evet.
Sanki insanlara bunu vermiş de niye bulamamışsınız diye soruyor şimdi. Şimdi bizim vazifemiz ne olmalı burada? Ticaret yapmak mı olmalı? Bak işte ben bunu <clears throat> o kadar yapmıyorum. Şimdi önüme öyle şeyler serenler var ki bu bentonitle alakalı. Çok büyük firmalar gelmeye başladı.